Benim bu abi benim bu benim. Abi bu benim. Abi benim bu benim. İlk bağışın seviyorsun. Bir de şunu açar mısın?
Bu benim abi.
Onu bakalım abi. Ananın amını sikeyim senin. Orospu çocuğu. Ananın amını açayım.
<laughs> Vallahi otur merak ettim.
Anan değil mi o? Anasını atmış abi. Piç kurusu.
Ne oldu gene be?
Gözükmedi değil mi yayında?
Gözlükten amına koyayım.
Gözükmedi be.
Ne oluyor oğlum? Hop.
Oğlum sikeyim kalktı o derece gözüktü. <laughs>
<laughs> Geri zekalı.
Ya sen iyi misin kanka?
Ya Ruh bu iki oldu bak ha. Gene sen.
Yine Rauf var bu arada odada hakikaten ya.
İnanılmaz ya.
<laughs>
Ay.
Of.
Nasıl siktiğimin çocuğu ya.
Var mı klip klip? Rauf klip at.
Açmıyorum oğlum. Bundan sonra hiçbir linki açmıyorum ya.
Yok klip klip sana amına koyayım.
Hele şu Gaming for Good'dan gelen var ya.
Ya.
Al. <laughs>